Bu dizide geçen olaylar ve kişilerin gerçeklikle hiçbir bağlantısı yoktur. Tamamen hayal ürünüdür. Birkaç kişi hariç.
Dur Nebati. Nebati dur. Bu dingil bana lazım.
Hey hey. Usta, ne yapacağım bu dingili? Arabaya mı takacaksın?
Yok Nebati, birine hediye edeceğim. Hey hey, götürün şunu mahzene. Fazla acıtmadan, incitmeden yapın sorgusunu.
Olur abi. Düş lan önüme. Düş lan önüme.
Nebati. Ben ihtiyarlarla görüşmeye gidiyorum.
Bu ihtiyarların yine altından almayasın. Senin miden bulanır. Geleyim mi usta?
Gerek yok. En son görüştüğüm ihtiyar yatalaktı. Altından aldım. Şimdi görüşeceklerim ayaktalar. Gezdiriyorlar kendilerini çok şükür.
Hı hı.
Ha, sen Deli Kurt'a hoş geldine git. Adam bugün hapisten çıktı. Söyle, ben bizzat geleceğim ziyaretine. İlet ha.
Olur usta.
Alo. Efendim abi. Efendim abi. Efendim? Ula ula ula.
Deli kurt mahpustan çıktı demek. Hapisten çıktıysa ortalık karışacak yine. Hadi hayırlısı.
Kolo, oğlum biraz bağı, bahçeyi budayın ha. Bu ne etmişsiniz bulan? Bahçe birbirine girmiş. Biraz oralı olun ha. Allah beterden sakla. Her şeyi ben mi söyleyeyim oğlum? Budayın ha. Bu ağaçlar bu ne pislik ha. La havle ve la. İyi terledik vallahi. Hele gelin bir çeşmede bir elimizi yüzümüzü yıkayak.
Baş tacısın Gakko.
Sen de baş tacısın Kolo. Nasıl ağzım dilim kurudu. Kolo hele gel bir elimizi yüzümüzü yıkayak.
Gülbahar. Sen? Kurban olurum ben sana Gülbahar.
Sen? Ah, Mevlüt.
Benim ya Gülbahar. Hele nanca zaman oldu seni görmeyeli. Ulan kulu koşun. Gelin yanıma. Bana bak, çabuk gidin yengesi kandırın geri getirin. Çabuk süren geri gelsin, durdurun yengesi çabuk.
Baş tacısın Gakko.
Siz de başlayın. Çabuk lan. Karı gitti.
Yenge. Yenge. Allah'ını seversen Gakko'yu affet. Geri dön, barışın.
Ben barışmam, kırgınım, koşsun peşimden.
Yenge. O koş mu ki bizi koşturi, bize yazık ha yenge.
Beni bırakıp giderken düşünecekti.
Gülbahar. Ben seni yazdım Gülbahar. Dokunma şiirime. Bırak Gülbahar kalsın. Gönlümde yeşeren gülsün. Kimi zaman solar, kimi zaman açarsın. Yorgun gecelerde düşlerime kaçarsın. Sen ilk baharımsın. Gökyüzüne bağıra bağıra sevdamı anlatmak, yıldızlara kavuşmak istiyorum. Sensiz olmuyor Gülbahar.
Akşamüstü ayrıldığımızda sanki geri gelmeyecek, bir daha beni görmeyeceksin. Hani sonbahara inat, ilkbaharda çiçekler açar ya. Sen de bugünü inat, yarın gel. Rüzgarla sesimi gönderiyorum.